Benim benim mic'te mi sıkıntı var anlamadım.
Tamam tamam açtım güzel kanka şu an. Fullleyince iyi. Cancel dedim.
Tamam giriyor muyuz?
Ha?
Giriyor muyuz?
Oyundayız zaten.
Girdik işte. Kapıyı açacak birazdan. Aynı ya. Abi siz nasıl öldünüz? İlk oyun en basiti ya. Var ya.
Ya.
O, o halat, halat çekmeye falan gelince ne yapacaksınız ha?
Allah.
Halat çekmeye geldik mi benim eller mahvoluyor ya.
Ya kanka benim omzum komple yerinden çıkıyor ya. İğrenç o halat çekme.
Hmm. Giriyoruz, başlıyoruz.
Bak en sağdaki askerin tepesindeyim o. Görüyor musun? Tura.
Aa ben de geliyorum, dur.
<laughs> Oğlum içime niye giriyorsun ya?
Kaan abi bak.
Dur dur işleme. Oha diğerinden gel bakayım yapabileceğim mi Tuğra? Bundan ona zıpla hadi. Bir askerden diğer asker hadi.
Gel bir dakika. Oha bir dakika.
Ben yaptım tekte hem de.
Aha.
Bir dakika.
Hadi.
Nasıl ya, böyle olmuyor ki.
Bir askerden diğer asker. Aa hepsini de yaptım hiç düşmeden.
Aferin lan.
Hadi gelin Kaan abi direkt fotoğraf çektirelim.
Eyvallah kardeşim. Tamam kardeşim gel çektirelim.
Kaan abi gene en sağdaki şeye gireceğiz değil mi?
Kime sıkıyor lan ateşi?
Hangisine gireceğiz lan? Roblox.
En sağ tarafı.
O o adam şey e,
Mali kanka oyundayız biz. Bitsin gelirsin. Ya direkt join de ya.
Roblox'a gir.
Direkt join dersin. Bu hayatta gülmemizi isteyen tek kişi fotoğrafçıydı, o da parasını istedi. Hadi eyvallah.
Ya Kaan abi var ya.
Rezil rezil sözler.
<laughs> Onur birader bana yine o kurabiyede şemsiye gelirse var ya o şekerde.
Şemsiye yok bir kere ama. Bir sallama öyle.
Kaan abi senin üstüne çıkıyorlardı yani.
Nereden nereden biliyorsun kanka? Geçen oyunda vardı şemsiye.
Yok. Şemsiye yok. Üçgen var şemsiye yerine.
Kanka ben solo girdiğimde şemsiye verdi o zaman bana aynen. Siz yok.
Kare var, yuvarlak var, yıldız var. Şemsiye yok.
Ya bunda belki yoktur da geçen şeyde vardı işte tek oynadığımda ben.
Oyunda şemsiye yok. Olabilir, bilmiyorum. Başka oyuna girmişsin.
Aynen.
Aa girdiniz mi siz, gittiniz mi?
Red Light'a girdim ben şimdi kapıdan. En sağa gidelim yine.
Tamam en sağa girelim.
Memcu Roblox'ta mısın?
Kaan abi en sağ kapı değil mi?
Evet evet en sağ. Aa burada bak. Emre abi burada. Gelin yanıma. Emre abi bende gözlük de var ha.
Geldim Kaan abi.
Şekil adam be.
Hı.
YouTuber olamadık gibi gözlerimiz olsun.
<laughs> Bak abi tişörtüm falan benim desenli yani öyle boş adam değilim.
Şu dövmeli adam vardı. O ona benziyor seninki.
<laughs>
Kızı götürüyor tuvalete falan.
Ay
Aynen aynen ona benziyor.
Evet, saçım falan da.
<laughs> Hepsi de biliyor. Bak bak bak.
O kısımları atlamamış abi.
Aynen aynen.
O kısımları atlamamış Onur.
Ben hepsini net izledim kanka. Çok heyecanlıydım.
<laughs>
H D.
İşte.
bin seksen hatta dört K. <laughs>
Diziyi anlamak için izlemek lazım değil mi kanka?
Yani.
Aynen aynen.
<laughs>
Mecbur. Yoksa bu etapları nasıl geçeceğiz? Yani
Ya öleceksin sen ha Tuğra, çok şımarıyorsun.
Yok ya.
Görürsün bak.
Ya Kaan abi açma.
Kagorant ölecek.
Benim ayaklarım hareket ediyor.
Evet ayakların hareket ediyor ama öldürmez.
Evet.
Lagda kaldı oğlum. Yapmadım ki bilerek. Tuğra senin şu omzundaki boğa yüzünden öleceğiz ha. Hadi koş.
Ne boz.
Durma hadi. Geçtim.
Ananı.
Ben de
Aa geçti, Emre abi de geçti. Oo helal. Tuğra sen var ya hiç delikanlı değilsin. Emre abi senin arkandaydı.
Geçtim.
Zıplayarak geç.
Helal olsun Emre abi.
Aha oynarız bu oyunu be.
<laughs> Oynarız.
Kaan abi, Kaan abi şuraya gelsene bak, gel gel.
Emre abi kızın tepesine baksana bir.
Aynen aynen kızın tepesine şey. Sana bir aşağı in gel böyle.
Dur lan bağırma Tuğra. Ben ağaç dalına çıkacağım buradan.
Ya bayağı.
bu tarafa geçemiyoruz neden?
Sana bu ağaç dalına çıkılmıyor galiba ya.
Önceden geçiliyordu.
Geçiliyor da. Aha geçtim ben. Geçiliyor kanka.
Aha ben en bak. Baksana tam
En, en tepesindeyim ben ağacın.
ben en tepesindeyim.
Ben kızın kafaya çıktım.
Kim kaldı ki? Neyi bekletiyorlar? Ha.
Aha.
Herkes pert.
Herkes pert.
Herkes.
Kaç kişi ölmüş ki?
dört, altı.
Dur yazacak şimdi.
İlk oyundan altı kişi öldürür mü?
Aynen. on dokuz kişi kalmış.
Sana neredesiniz?
Geçelim direkt kapıya.
Benim fotoğrafım nerede ya?
Hiç beklemeyelim.
Aynen beklemiyorum.
Emre abi o gece kavga çıkıyordu ya. O falan da var.
O da var.
Nerede?
Ha kavga da çıkacak.
He şey yatakta.
Dört, aha, dördümüz takım olalım, gelene vururuz.
Aynen aynen.
Ya da rushlarız abi.
Neyle vuruyoruz? Farenin sağ soluyla.
Ay evet evet. Bir tane sopa veriyor eline.
Hmm.
Sopa yok, sopa yok.
İnşallah. Kan geçen oynadığımızda vardı ya. Mali sen ben.
Yoktu, yoktu.
Oğlum Alzheimer mı oldun sen ya? Açar izletirim bak.
Ben
Vardı vardı.
Vardı kardeşim.
izlet, izlet. Sopa yok, yumruk var.
İzledim vardı. Ben de izledim.
Evet ben de hatırlıyorum çok net vardı sopa. Yok fotoğraf çekilmiyoruz artık.
Resim çek.
<laughs> Her seferinde de istemiyorlar abi. Ben de senin yanına geliyorum fotoğraf çektireceğiz diye. Şeker mi bu?
Aynen.
Hani yazıyor mu kapıda? Aynen şeker.
Komp yazıyor.
Hani kamp işte. Abi burada erken bitirenler trollemek için gelip şekerin üstüne çıkıyorlar ha. Gö- Hızlı yapın direkt.
O yüzden o yüzden hızlı yapın. Köşeye bir yere geç Kaan abi gel.
Aynen aynen dur saklanalım.
Köşeye bir yere gel gel gel.
Neyle kazıyorsunuz şekeri? Nasıl yapıyorsunuz?
Abi mouse'un sol kliğiyle hemen.
Hiç
Tamam.
Kaan abi şu kaydıran üstüne çıkıp hani ilk ölen adam vardı ya
bırakmayacaksın ama. Basılı tutacaksın, tamam mı?
Evet.
kaydıraktan kafa.
Sürekli çizeceksin Emre abi.
He.
Ba- bıraktın mı şey oluyor, vuruyorlar.
Tamam.
Evet.
Bak şemsiye var mıymış kardeşim? Üçgen, yıldız. Nerede?
Tamam.
Kanka tamam bu oyunda yok, diğer oyunda vardı. Ben şemsiyede öldüm hatta Turay'la oynarken.
Bana yıldız geldi.
Bana
Kare geldi.
Aha.
üçgen. Hızlı yapılabiliyor bu ya. Bitti bile benim. Hanginizi trolleyeyim? Aa bunda trollenmiyor.
Bitti benim.
Üste atıyor direkt. Çok iyi.
Abi aynen aynen çok basit.
Emre abi bir yuvarlak çizemedin be abi.
Dur be.
Emre abi neredesin?
<laughs> İzliyorum seni şimdi. Helal.
Helal Emre abi.
Ya sıkıntı yok.
Kim kaldı? Biz dördümüz mü yaptık?
Onur abi hangisi? Onur abi hangisi?
Hepsi yapmış kanka.
Hmm, bak yukarı atıyor, görüyor musun şeyleri?
Abi bak kıranların kafasına sıkıyorlar direkt ha.
Öl-
Bak bak bu ölecek, bak bu ölecek. Shot yazan var ya. Bir ve per. Biri gitti.
Hangisi?
Dört, üç.
Aa öldürdüler.
Oo toruyor.
Sıkıyorlar direkt kafasına.
Evet.
Bu şey sıkıyor ya. Neydi o? Oyun yöneticisi.
Evet.
Adam bak.
Pezevenk.
O her türlü kazanıyor ya. Bütün oyunları kazanıyor.
Şeyde camda ne yapacağız? Kalırsak cama kadar. Ben önden gitmem.
Kaan abi camda biz önden gideceğiz.
Tamam helal. Video içerik olsun.
Hepimiz önden gideriz. Aynen sen sen önden.
Ya video abi adamsınız ya. <laughs>
Ben
Ben de gideceğim.
Seni izliyor millet.
ben geliyorum.
Kaan amma atarım gerekirse ben.
İşte. Adam var adam gibi. Tuğra var.
Ya kardeşim. Merak etme, her zaman arkandayım Kaan.
Eyvallah kardeşim. <laughs> Camda arkamda olma da.
<chuckles>
Ne zaman?
Aa bu gece kavgası herhalde. Şimdiki.
Tamam Kaan abi biz dördümüz şey yapalım. Grup kuralım.
Aynen. Bir tane yatağın tepesine çıkarız. Gelene vururuz.
Gece kavgası, gece kavgası olmayacak di- diye biliyorum şu anda.
Aynen gelene vururuz.
Bakalım. Şekerden sonra oluyordu.
Gece kavgası, hayır, şekerden sonra değil de.
Bence inşallah olur ya. Kaç kişi ölmüş?
Kırm kırmızı ışık sonra.
Kanka kaç kişi öldü?
Dört kişi ölmüş.
üç üç kişi, hayır üç kişi. altıydı zaten.
Hayır.
Kaç yazıyor burada? Aynen on dört. üç kişi ölmüş.
Tamam ne yapacağız? Gene buraya gireceğiz değil mi?
Bak büyük ihtimal gece kavgası.
Gelin.
Değilse de ne olacak? İ- İp, ip çekme, halat çekme.
Aa bak para doluyor. Kaan abi girsenize
Bu, bu
Oğlum bitmedi mi daha ya?
şunun içine.
halatçık yok, daha bitmedi.
Hı? Az kaldı Mali.
Sen Roblox'a gir, hazır ol. Bize join diyeceğim.
Aynen.
Ekli misin sen bende?
Nereden gireceğim bilmiyorum ki.
Söyle ismini. Konur Alp'e sor.
Konur Alp'in ismi mi? Ee, et Konur
Şuraya gelsenize.
Hayır oğlum, Konur Alp'e sor, Konur Alp'e.
Kaan abi gelin buraya.
Dur kanka video bitsin halledersiniz ya.
Na, nasıl yazıyor?
Bitecek oyun zaten.
Birazdan ölürüz Kaan. Şey Mali.
Aynen.
Aha başlıyor.
Aa şey gece kavgası değil aynen.
Gece kavgası olmayacak, ben size söyledim çünkü geç kaldılar.
Aynen.
Helal olsun adam biliyor be.
Evet, bütün gün Roblox'ta ya bu. Değilse de YouTube'dan izliyor.
Aynen.
<laughs>
Hı.
Millete para kazanırım. Kagorant T V'yi izleyin, siz de müptelası olursunuz.
<laughs> Reklamını yaparsın be.
Aynen.
Ne diyor kanka? Tugofar gece kavgası al. Ge Aa yok değil.
Aa gece kavgası işte.
Bu oyundan sonra mı?
Değil mi?
Hayır oğlum, gece kavgası yok.
Mor takıma girin, mor takıma. Halat gel.
Hayır turuncuya gel, turuncuya gel, turuncuya gel, gel gel seri tur.
Mor takıma gir. Turuncuya mı? Turuncuya gel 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 gel.
Seri seri seri.
Gel turuncuya gel turuncuya.
Ben geç kaldım.
Bak gel mora.
Emre abi turuncuya gel.
Şimdi mora gidelim.
Bu ne, ip mi çekme?
Ya turuncuya gel Kaan abi.
Ha, ip çekme abi.
Abi bismillah. Kaan abi nasıl yapacağız?
Aa evet buradayız. Space space boşluk.
Evet. Biri yok, biri yok
Bas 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 bas.
Hanginiz?
herhalde.
Aa hepimiz buradayız be, çok iyi.
Mıyız? Tamam.
Basılı mı tutuyoruz?
Aha yaptık valla.
Kazandık abi, kazandık.
E, çok kolaymış ben.
Yok tek tek basacak.
Hiçbir şey basmadım ki.
<laughs> Abi ben köpek gibi abandım ya.
Ben de valla. Tuş kırıldı.
Ah, oradaki dövmeli ayı var ya. Kaan tek başına çekiyor.
Hı.
<laughs> Aynen aynen. O Onur da karşıdaki dede var ya, taktik veriyor.
Kaan abi ne yapacağız şimdi biz?
Aynen.
Ha o o.
Tecrübeliyim.
Onur abi onu bile yapmadı ki.
Kaç? Aa, karşı takımın hepsi öldü kanka.
Yalnız o yalnız o dayı var ya.
Kaan abi sıradaki oyun ne şimdi? Cam oyunu mu?
Hı. Bakalım.
Yalnız o dayı oyun, oyun kurucusuydu.
Neydi?
Evet. yedi kişi kaldık, çok iyi. Zaten dört kişi biziz. üç kişi kalmış. Gece kavgası olursa kimseyi vurmayalım abi.
Gelin.
Camda işimize yararlar.
Gelin Kaan abi gelin.
Yani oğlum gece kavgası olursa kimseyi öldürmeyin.
Tamam.
Camda önden sallarız adamları.
Bu arada şimdiki oyun beş oyunu gençler.
Aa doğru.
Bilye.
Aa o nasıl oynayacak ki? Kaan abi biz, biz seninle takım olalım mı canım benim?
Say- Gel kardeşim. Ölümüne sebep olmamı istiyorsan bana uyar.
Yok gel gel. Kim kime sebep olacak göreceğiz biz birazdan.
Ay, şans oyunu ya. Hiç yetenekle alakası yok o meşenin.
Aynen.
Kaan abi başkasıyla takım olun bu arada, şaka maka.
Ben size taktik vereyim mi? Taktik vereyim mi size?
Hı.
beş yapın yapın. beş ot.
Aa gece
Aa
Ha.
kavgası.
kanka.
Aha bismillah başlayayım. Dur vurma, gölge kim?
Abi kimseyi vurmayın. Kimseyi vurmayın. Bak zaten az kişiyiz Onur. <laughs> Ya Onur.
Gölge kim gölge?
Onur vurma çocuğa, vurma. Geri zekalı <laughs> vurma.
Ya Onur abi şaka mısın sen ya? Çekil.
Oğlum öldürmüyor, öldürmüyor.
<laughs> Birazcık vurayım diyor.
Ya Onur abi vurma vurma ya. Ya kavga mı istiyorsunuz?
Gel bana vur, gel. Gel gel. Onur yarıca. Aa tarıyor.
Ananı siktim. Orospu çocuğu ya.
Küfür etme, küfür et.
Üretme oğlum.
Ya tarıyor ama böyle şey mi olur?
<laughs> Olabilir, adam para.
Emre, Emre abi nereye sakladı?
Emre abla bak oraya geçmiş saklanıyor.
Emre abi kaç kaç. <laughs> Tarıyor.
Emre abi, Emre abi çatıya çıktı dede gibi bağır korkuyorum falan böyle.
Emre abiyi öldürmem lazım. Nerede o? <chuckles> Ta tepeye çıkmış.
İnşallah kimse ölmez ya.
Bu, bu niye sıkıyor bu kırmızı, bize niye sıkıyor mal?
Emre abi kaç kaç bak.
Abi o para vermiş silah almak için. Tura seni Tura seni öldürene kadar bırakmayacağım.
Emre Kaan'a vurma.
Canımı sıktın.
Sana vurma bak. Vur.
Canımı sıktın. Seni öldürene kadar bırakmayacağım.
Tamam Allah aşkına dur ya.
Ne oluyor? Ölüyor. Tura ölüyorsun. Onur salağı.
Onur abi ölüyorsun yapma. Emre abi vurma Onur abi, vurma yazık olur.
Onur mu o?
Ha gölge.
He.
Ha dedim bu kim duruyor orada? Bu, öldüreyim dedim bunu.
Tamam yeter, bitti bitti.
<laughs> Abi ya.
Kafama kafama vuruyor.
<laughs> Camda kullanırız abi dur. Önden salarız mayın eşeği gibi.
Tamam camda ne yapacağız?
Bak bir kişi ölmüş ya. Kim öldürdü onu?
Silahlı var ya.
Bilmiyorum ki, ben bir şey yapmadım.
O silahlı değil mi? Şu sal- A- Keşke buna saldırsaydık.
Ona vurulmuyor ki.
Vurulmuyor mu?
Aynen aynen vurulmuyor.
Ha.
Ben de denedim. Pezevenk.
Hangi oyunu versek ya? Şey meşe mi Onur?
Aynen.
Meşe.
Tamam girin hadi.
Büyük ihtimal meşe. Direkt camı versek keşke ya.
Ondan sonra cam.
Tamam meşede ne yapacağız?
Meşede işte bilmen gerekiyor adamın elindeki sayı tek mi çift mi?
E, hayır birbirimizle mi takım olacağız yoksa?
Hayır hayır.
Ya zaten iki kişi var oğlum dışarıda. Birbirimize takım olmak zorundayız.
Biri olacak. Ben şu O S üç var ya. Gel lan Kaan, biz seninle takım olalım.
Gel kanka.
Anca beraber kanca.
Tamam ben de Emre abiyle olayım o zaman. Yok ya da Emre abi biz senle diğerleriyle.
Onur'la biz. Hayır, Emre abiyle. Tamam, siz de, siz de Emre abiyle olun. Tamam, sıkıntı yok.
Yok ya ben Emre abi şimdi ölümü benden olsun istemiyorum, boş ver.
Dur, Onur Onur bana randevu talep etti. Ben ona bir ayarı çekeyim.
Emre abi biz seninle olalım mı?
Hadi bakalım.
Ben bilmiyorum ki, fark etmez nasıl istiyorsanız.
Ya ama mesela ben kazanırsam sen öleceksin, sen kazanırsan ben öleceğim.
Abi ilk. Aynen. Evet.
O zaman başka ekip seçelim.
Ya diyorum abi, Onur gelmiş bana kafa tutuyor.
Aynen başka başka birileriyle ol.
Yapacak bir şey yok, gel.
E nasıl seçeceğiz?
Bu ne ya?
Yanına gidiyorsun abi.
Şimdi aynen. Ne yapacağız?
Tamam dur ben. Siz birini alın.
Kapıyı.
Kalan benle.
Emre abi, Emre abi gel biz seninle buraya geçelim Emre abi.
Ben, ben O S üçle, O S üçle oynuyorum.
Tamam gel ben de Emre abi senle.
Emre abi.
<laughs> Ya Emre abi istemiyorum mu? Gel Tura.
Emre abi gel biz seninle olalım.
Tura gel gel Tura gel Tura.
Hayır olmaz.
Tura gel şuraya ya. Şımarma oğlum.
Olmaz.
Zaten <laughs> Emre abi de adamı kovalıyor.
Gel lan oraya.
<laughs> Aa, o suç beni istiyor.
Benimsin.
Dur ben o suçu alayım. Ne kaçıyor bu?
E biz kimi alıyoruz?
Abi otomatik açacak büyük ihtimal. Kaçıyor bunlar.
Gel gel. Gel Emre abi bu kapıya gel.
on iki, on iki tane meşeyle başlıyorsun. E- en çok meşesi olan kazanıyor.
Aha bu ne?
Hadi.
Bu ne?
Abi o çift demek, even tek demek.
Ka
Kaç tane katmak istiyorsan söyle. Ben çift seçtim. beş tane bastım. beş meşemi koydum.
Bu ne ya?
Çifti seçtim.
Ha ben de iki tane koydum. Ee, o neydi Kaan abi?
Aa, number was even. Tek olacaktı diyor.
E ben ne yaptım? Dört tane kaldı. Emre abi öldüreceğim beni bak yapma.
Bende de bir tane kaldı.
Emre abi yapma Allah aşkına ya. Dört kaldı.
Allah, bende de bir tane kaldı. Öldüm galiba.
Şaka yapıyorsun, ne yapacağım?
Bakalım.
Ben seçtim, seç.
İnşallah ölmem. Çift dedim, beş tane.
Emre abi ben seçemiyorum ki.
Seçersin. Aa, kıydılar bana bak.
Ananı avradını.
Oo evet, ben bildim ben <laughs> bildim ben bildim.
Kim öldü? Kim öldü? Aha ben kazandım.
Ben
Emre abi öldürdüler vallahi.
Ben bildim.
O S kazandı ya.
Kıydılar bana.
Bir tane basacağım Evan'a.
Ne oluyor be? Ben başka biriyle daha oynuyorum.
Ben bir tane bastım. Yok, onda da kazanmak zorundasın.
<clears throat> Ya oha böyle şey mi olur?
Evet. Bir tane bastım.
Emre abi Valorant indir de onu oynayak ya.
Oo.
Valorant var da ben alışamadım ya. Oynayak istiyorsanız.
O da olur abi.
Alışırsın.
Ama Emre abinin P U B G'si de güzel ya.
Alışır.
Hala oynatıyor ama beni yani.
Ne de hala oynatıyor Kaan abi.
beş tane bastım ben. Yani kazanırsam kazandım, kaybedersem geçmiş olsun.
Ben de üç tane bas. Ya sen videonun sahibisin bak böyle şeyler yap.
Yapacak bir şey yok. Oo evet bildim. on tane meşem.
Aha ben de ben bilemedim ya. üç tane daha gitti.
on tane kaldı. Ben bundan sonra risk almayacağım.
Bok yedim ben.
Kazandım ben.
Aha beni öldürdüler. Vay orospu.
Ben kazandım. Oğlum tek kaldım ben. Bir çocukla kaldım.
Evet. <laughs> Kaan abi.
İzliyorsunuz mu siz beni?
Orada evet izliyoruz da geçmen imkansız söyleyeyim.
Camı değil mi? Dur ben bunu önden salayım. Ama bileğimin hakkıyla kazandım. Onur'u da yendim bu arada.
<laughs> Ben de Emrah'ımı yendim.
<laughs>
Beni Os yendi ya.
Kanka sen benle oynadın ondan sonra.
Senle mi oynadın?
Evet.
Kimse kalmadı ki herkes öldü.
Kanka iki kişi kaldık.
Benim Roblox kariyerim, benim Roblox kariyerim burada
Bakalım.
Bu ne ya?
biter.
<laughs> Burada, burada bitiyor mu?
Buradayım ben hala.
Dur şu cam oyunu bitsin.
Ben Valo giriyorum.
Beraber geçeriz.
Kaan abi ben seni izliyorum.
Aa nereye tırmanıyor?
Cam, Bana mı geliyor? Cam oyunu çok uzun sürmeyecek bence.
Of Kaan abi kazanırsam var ya para para para.
Evet. Benim çıktığım yere baksanıza.
Gördüm baktım. Emre abi sen Kaan abi mi izliyorsun şu anda?
Yo ben, beni yine şey attı toplanma alanına.
<laughs>
Gel Emre abi Valo gir ya.
Şunu bitireyim, bir cam oyununu geçeriz.
Aa Valo girmiyor sende.
Oğlum iki kişi cam oyununda ne yapacağız ki?
Öleceğiniz ikiniz de mecburen.
<laughs> İkiniz de öleceksiniz.
Bu salak önden gitse de bari birazcık ilerlesem ya. Ya da delikanlı gibi rushlayayım mı lan?
Ya yok Kaan abi ne delikanlısı. Bırak burada delikanlılık mı olur?
Ya oğlum ne yapayım? Bu, o da gitmezse onu mu bekleyeceğim?
Evet.
<laughs> Ama iki kişi nereye kadar gidebiliriz ki?
Doğru. Her türlü öleceğiniz.
Evet. Ölüme koşuyorum be. Tam gaz. Glass. Aynen cam.
Kaan abi en sonuncuyu seç. Kaan abi ne yapıyorsun?
Ya fark etmez. Neyle seçiliyor?
Ya.
Ha seçtim.
Hah. Ama kırk bir oldu şimdi. O senden aha salak on bir aldı. <laughs>
<laughs> Seçmeyi bilmiyor ki.
Hayır, al onlardan birini kız. Al onu.
Ya şu camın uzunluğuna bakar mısın ya? on kişi olsak da geçemeyiz ki. Tura benim bir yöntem bulmam lazım.
Bunun içine ne?
Ortadan gitmeyi denesem.
Aa öyle olur mu ki bir dene.
Dur bakayım. Ya da bunny yapmayı denesem. Şöyle tak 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 diye.
Ya öyle olmuyor işte direkt ölüyorsun.
Ortadan deneyeyim o zaman.
Yani sen cam düşün düşecek de sen de yere düşeceksin olmuyor direkt. Cam da sınır
Yani camın üstünden direkt sıçrayacağım böyle. Sıçraya sıçraya.
öyle olmuyor işte bundan. Gerçekte.